Bodrum Yarımadası'nın en güzel koylarından bir tanesi olan Demirbükü Koyu'ndan herkese merhaba. Bugün Bodrum'un en prestijli sitelerinden bir tanesi olan Mesa Bodrum Demirbükü projesindeyiz. Şimdi hep beraber evimizi gezelim. Mesa Bodrum Demirbükü projesi karma bir projedir. Villa ve rezidanslardan oluşmaktadır. iki yüz altmış tane anahtarımız bulunmaktadır. Proje içerisinde iki yüz metre sahil şeridi, restoran, snack bar ve iki adet ortak havuz mevcuttur. Kapanmaz deniz manzarasına sahip olan bu rezidansımızın iç detaylarına birlikte bakabiliriz. Kapanmaz deniz manzarasına sahip otuz beş metrekare büyüklüğünde teras alanımız bulunmaktadır. Yeterli büyüklükte salona sahip olan evimizin yerden ısıtması, V R V iklimlendirmesi ve akıllı ev sistemi de bulunmaktadır. Hemen bu katta misafirlerin kullanımı için düşünülmüş W C ve aynı zamanda vestiyer alanımız bulunmaktadır. Mutfağımıza gelecek olursak, özel tasarım dizayn edilmiş mutfak dolap uygulamaları, ada mutfak, yine Gaggenau marka ankastre set, buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın ve mikrodalga şeklinde görebilirsiniz.
Mesa Bodrum Demirbükü projesindeki bu özel rezidansımızda az önce gezmiş olduğumuz gibi üst katta salon, mutfak, teras alanı ve bir W C bulunmaktadır. Şimdi dilerseniz alt kattaki üç banyolu üç yatak odasını gezelim. Evet, yatak odalarımızdan bir tanesi alabildiğine kapanmaz deniz manzaralı ve içinde banyosuyla birlikte planlanmıştır. Bodrum doğasını ve dokusunu yansıtan özel dolaplar inanılmaz güzel bir his veriyor. Deniz manzarasına sahip ikinci yatak odamızı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Özel dolap uygulamaları ve her iki yatak odasından da çıkabileceğiniz muhteşem deniz manzaralı teras alanı. Burada kahvelerinizi keyifle yudumlayabilirsiniz. Yine odamızın içindeki ebeveyn banyosu.
Koridordan bu şekilde devam ettiğimizde üçüncü yatak odamıza doğru gidiyoruz. Aynı zamanda koridorda bulunan bu kapıdan bahçeye doğru çıkabiliyoruz. Ve üçüncü yatak odamız, duşu ve banyosuyla. Mesa Bodrum Demirbükü projesinde bulunan rezidansımız hakkındaki detaylı bilgilere açıklamadan ulaşabilirsiniz. İsterseniz telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.